Tak.
Dur çekeyim onu ben sana, dur. Orası. Evet.
Hadi happy birthday yap babaya anneciğim. Duyamıyorum Alazcığım.
Baba. Öpeyim seni.
Happy birthday babası. Yaptın mı babaya happy birthday? Kutladın mı? Ne dedin babaya? Ha? Ne söyledin? Bir duyabilir miyim? İyi ki doğdun mu dedin? Ay aşkım benim.
Aa babası.
O en büyüğü.
Evet.
Baba neden böyle?
Kendisini geliyor.
Ay buraya geldi anne.
Evet. Aa baba da ondan al.
Kolay gelsin. Mis gibi kokuyor burası.
Simit ikram
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Oh sıcacık valla.
Şey yapabilirsiniz.
Paylaşacağım zaten abicim, paylaşacağım. Çok güzel.
Instagram'ım var. Gaffar Usta 47.
Nasıl bir daha?
Gaffar Usta 47.
Gaffar Usta, hemen bulacağım ben şimdi seni, sonra etiketleyeceğim inşallah. Ellerine sağlık. Evet, mezradayız arkadaşlar şu an. Gaffar Ustamız burada. Her şey mis gibi kokuyor. Oğlum simitleri de kaptı. Hadi bakalım.
Süt ben sakın yeme, ben yiyeceğim onu.
Yemeyeceğim, tamam hadi bakalım. <laughs> Evet, taze taze ekmeklerimiz geldi.
Oo. Ekmek yemek yok.
Vurdu kendini.
Gel bakayım.
Alaz bak neler geldi sana. Wow.
Hepsi senin.
Tabağını açıyorum Alaz'ım. Bak sucuk da var bugün. Hadi bakalım.
Sıcak mı kişi?
Anne su.
Sıcak mı?
Anne su versene.
Verir misin?
Verir misin?
<laughs>
Ne haber gençlik? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Totem.
Allah.
Sağ olasın.
Teyzem de orada.
İyiyim.
Ondan sonra Volkan ikisi gitsin bana hediye alsınlar. Annen de orada değil mi? Annen de orada. Annen de katılsın.
Öyle arkada da ne güzel bir sera kurmuşlar. Mis mis her şey taze taze. Domatesleri görebiliyoruz. Arada kızarmışlar var arkada. Baba burası tam sana göre. <laughs> Babamı yollayalım buraya. Bayılır bayılır.
Burası da kapalı olan alanı. İşte bayağı büyük, güzel. Oh, serin serin içerisi. Böyle bir mutfakta da ne keyifli yemek yapılır, değil mi ya? Çok iyi ya. Değil mi?
Anne bak burada bebekler var. Anne.
Hani? Ay çok güzelsiniz siz. Yalnız dokunma, anneleri gagalar anneciğim. Bak bak bak.
Aa bak. Ne var baba? Baba şuraya bak ne var?
Anneciğim onlar tehlikeli. Bak.
Aa iki tane tavuk.
Aman Allah'ım, tavus kuşunun renklerine bakın ne kadar güzel. Maşallah nasıl güzel bir şey.
Benim elimde.
Aha burada da horoz. Aa, keçilere bak. Bak bebeğe bak Alaz, bebeği de var. Annem dikkat et parmağını götürmüş. Ay, baby'ler var burada.
Anne bak oradan giriliyor. Kapısı açık ikisinin.
Evet. Keşke yem getirseydik onlara.
Var zaten yemleri.
Güzel. Ay bir tane de altta baksana. Dikkat edin annem.
Güvercin de var bak. Güvercin de var. Evet, o biraz fazla baba.
<laughs> Vallahi o.
Baba şunu seveyim mi?
Onu sevemezsin.
Dur anneciğim.
Baba ben de sevmem.
Neyi?
Vallahi baba horoz. Ay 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 ay.
Gelse.
Siniz siz.
Alaz bak bu yumurta yapacak galiba.
Yaptı. Aa çok güzel.
Alsana. Alsana.
Bak doğal. Anneciğim hayır, onlar civciv de olabilir.
Onlar topluyorlar oğlum.
Topluyor onlar onları. Onlar biliyorlar.
Hayır civciv olsun biz onları eve alırız besleriz.
Tabii canım. Bir o. Aa, gıt gıt gıt. Yine mi gelecek yumurta? Ne yapacak?
Anne babam bebeği seviyor.
Diyor bak.
Anne var.
Ay bak anneciğim. Baba korkmuyor oğlum maşallah.
Yani
Baba sanki keçilerin köpeklerin içinde büyümüş, o öyle geliyor. Küçücükler ezmeyelim.
Anne bu yumurtada civciv var. Oy. Baba babalar.
Bak.
Ben istiyorum o yumurtayı.
Evet, doğal ortam buna denilir işte. Muhteşem. Evet, kahvaltımızı ettik mezrada. Böyle de geldik, burada doğal ortamı yaşıyoruz. Çok güzel, muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben şimdi rahmetli dedemle anneannemin zamanına gittim. Eve giderdik köyde, hemen böyle horozlar, civcivler bizi karşılardı. Küçük dayımla da o civciv yumurtalarını kırardık. Allah Allah, ne belalar yapardık. <laughs> Direkt onlar gözümün önüne geldi. Evet Betül dayı, sana sesleniyorum. Hatırlıyor musun o civciv yumurtalarını nasıl kırıyorduk, kontrol ediyorduk. Ne varmış içinde diye. Ay Allah'ım, çocukluk işte. İnsan şimdi olsa öyle bir zarar verir mi, yapar mı? Hayatta yapmaz. Civcivleri görünce aklıma geldi. Bir tane de küçük civcivimiz vardı evde, onu bakıyorduk. Böyle kasetleri hatırlarsınız, eskiden kaset çalarlar vardı. Onları böyle ev yapardık o civcive. Çok güzel severdik. Direkt anılara gittim yani buraya gelince. Çok güzel, çok muhteşem. Güzel bir ortam. Gelip yaşamak lazım. Ama güzel yapmışlar ama. Yani eskiden sadece böyle şeyleri köyde görebiliyorduk. Şimdi böyle Bodrum'da nezih, güzel kahvaltı yaptığımız yerde böyle bir fikir, böyle bir şey olması gerçekten muhteşem bir fikir. Yani bunu düşünenleri buradan ayakta alkışlıyoruz. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Biz çok mutlu olduk. Yemek de çok lezzetliydi. Kahvaltıya da bayıldım. Annem annem annem, dikkat et.
Bak çatlamaya başladı. Bebeği tutuyor.
Sizi bir şimdi sizi gagalayacaklar, göreceksiniz baba oğul. Yumurtasına dokunmuşsunuz hayvanın. Ha? Alaz'da direkt bir çiftlik kurun. Çok güzel. Bunlar da direkt güneşleniyorlar vallahi. Hiç istiflerini bozmuyorlar.
Anne seviyorum.
Nasıl güzel baksana. Bir kalkacak açacak göreceksiniz. Ne kadar güzel. Baksana maşallah. Boncuk boncuk baksana. Nasıl güzel. Ey Allah'ım. Allah çok güzel civcivler değil mi? Dikkat et anneciğim, çok küçücükler. Ha?
Görmeden kırmadan değil mi?
O anında görür ki. Alamazsın. Gagalar anneciğim. Çok fenalar onlar. Biz ister miyiz? Aynı onun gibi düşün işte.
Hayır, bizim
Hadi in aşklarım gidelim. Civciv olarak kalmıyor ki.
Hayır, büyüyünce de birine veririm.
Olur mu? Kıyamıyorsun işte öyle evinde baktığın zaman.
Bu.
Bir sürü ses ne?
Küçük domatesler. Bizim evdeki gibi Alazcığım. Burası bizim tam dedenin yeri babası.
Oğlum bak gaga yiyeceksin oradan. Ondan sonra bir daha tavuk görmek istemeyeceksin ömrün boyunca.
Ben eve civciv ya da ördek istiyorum.
Allah Allah. Bir civcivimiz ördeğimiz eksikti. Bir de baksan.
Şey.